Bu konuya Yaktın Beni Kasparov öyküsünde değindim.
Evet.
Şimdi yapay zeka, mesela senaryo yazdırdılar yapay zekaya. Bunu yaptılar. O senaryo sonra hatta çekildi. Ortaya çok deli saçması bir film çıktı. İnternette bulunabilir bu. Birçok şey yaptırıyorlar hani yapay zekaya ve devam da edecek. Ben buna karşı değilim bu denemelere. Ama hiçbir zaman yapay zekanın sanat eseriyle uğraşabileceğini düşünmüyorum. Yani işte o öyküde yazdığım gibi belki hani resim yapabilir. Hani bir manzaraya bakar. İşte iki farklı ressamın ekolünü birleştirerek bir resim çıkartır falan.
Ki yapılıyor öyle şeyler.
Evet.
Evet.
Ama mesela öykü yazımı o noktada en kritik olan şey. Bence yapamazlar. Ama yaparlarsa da işte öyküde bahsettiğim gibi aslında orada yapay zekanın bir galibiyet korkusundan bahsetmiyorum. Orada aslında kaybederse insanlar kaybeder diye düşünüyorum. Yani biraz böyle giderek bu edebiyat ekolleri daha insansızlaşırsa, daha robotikleşirse o zaman robotlar daha insani öyküler yazarak insanoğlunu tehdit edebilir diye düşünüyorum. Onun dışında ben özellikle o son 4 bölümde, yani son 4 öyküde, son bölümde işte gelecek ihtimallerinden bahsettim. Özellikle de aslında bu bir tehlike diye göstermemeye çalıştım. Yani bir değişimden geçiyor insanoğlu. Medeniyetimiz değişiyor ve eski medeniyet artık kaldırılmalı belki de. Belki de daha bugünün değerlerine göre daha az insani olabiliriz. Ama olumsuz yanlarımızı törpüleyerek ve yeni bir daha fütüristik bir medeniyet kurulabilir demeye çalışmıyorum. Ama <laughs> öyküler bunu diyor olabilir ya da öyküler tam tersini de diyor olabilir. Biraz yoruma açık öyküler orası. Ben şahsen bilmiyorum, izlemekten yanayım ama yeniliklere açık olmaktan yanayım. Bence klonlanma da serbest bırakılsın. İşte yapay zekadan da bu kadar korkulmasın. Çünkü şu an kurduğumuz medeniyete bakınca işler yolunda olmadığı çok bariz.